Herkese merhaba. Birazcık ara verdikten sonra tekrar burada sizinle birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Yine anlatmayı en sevdiğim konulardan bir tanesi olan demir konusuyla bu sefer sizinle birlikte burada karşınızda olacağım. Normalde ben bu kanalı açarken biraz fazla büyük hedeflerle yola çıkmışım ve bu fazla büyük hedeflerimin mükemmeliyetçi yaklaşımından dolayı bunlara ulaşamamaktan korkmaktan birazcık daha geride kalmış oldum. Ee, ne demeye çalışıyorum? Ben haftada bir video çekerim diye düşünüyordum ve ilk başta da bunu tutturdum. Ama sonra baktım ki bu erişilebilir bir hedef değil. Ee, bu da beni daha fazla video çekmekten birazcık açıkçası alıkoydu. Ama bundan sonrası için birazcık daha sürekliliği sağlayabilmek adına en azından ayda bire döneyim ve ayda bir bir videom olsun sayfamda diye düşünüyorum. Umarım bu hedefimi daha gerçekçi, daha gerçekleştirilebilir bu hedefimi başarabileceğim. Bugün demir konusuna o zaman isterseniz geçiş yapalım. Demir bizim için çok önemli. Çok önemli bir mikro mineral olarak geçen bir besin öğesi aslında. Ve altın kadar parlak ya da gümüş gibi parıltılı olmamasına rağmen biyolojik işlevler açısından bakacak olursak onlardan hiç de aşağı kalmayan bir önemi var. Demir niye bu kadar önemli? Çünkü kendisi pek çok enzimin yapısına katılıyor ve bu enzimlerin oluşmasında, onların faaliyet göstermesinde, aktivite göstermesinde rol alıyor. Onun dışında D N A R N A sentezinde, oksijenli solunumda da yine oldukça önemli görevi var ki oksijenli solunum dediğimiz aslında bizim yiyeceklerden A T P üretmemiz, yani enerji üretmemize verilen isim. Ve bunun yanı sıra demirin en çok bildiğimiz fonksiyonu ise oksijenin taşınmasında görev alması. Çünkü demir o yapısına katıldığı birçok enzim gibi hemoglobinin de yapısına katılıyor ve hemoglobin de bizim kanımıza kırmızı rengini veren o molekül. Oksijenin taşınması ise akciğerde kana, bu bizim aldığımız nefesle birlikte oksijen hemoglobine bağlanıyor ve kan sayesinde bu hemoglobinle birlikte gerekli olan dokulara taşınmış oluyor. Ve bu taşımla birlikte tabii ki oksijen dışında diğer besin öğeleri gittiği için kanın genel miktarı ve bu içerisindeki yeterli miktarda hücrenin olması, hemoglobinin olması ve bunu sağlayacak yeterli miktarda demirin olması bizim hayati fonksiyonlarımızı sağlıklı bir şekilde sürdürebilmemiz için oldukça önemli. Demir eksikliği denilince toplumda aslında pek çok kişinin aklına kansızlık geliyor ya da diğer adıyla anemi geliyor. Bunun arasında tabii ki bir ilişki var ancak demir eksikliği eşittir kansızlık ya da anemi demek değildir. Demir eksikliği aslında aneminin en sık görülen nedenlerinden biri ancak tek sebebi değil. Burada o yüzden bu ifadelerin tam olarak ne anlama geldiğini biraz açmak gerekiyor. Kansızlık ya da anemi vücudumuzdaki hemoglobin miktarının normalden az olmasına verilen isim.
Ve bu hemoglobin miktarının az olması yapı taşı demir olduğu için çoğunlukla demir eksikliği olan durumlarda gözüküyor. Ancak bunun yanı sıra başka sebepler de kansızlığın oluşmasına sebep olabilir. Örneğin B on iki eksikliği, folik asit eksikliği ya da kişide kronik bir enfeksiyon varlığı, talasemi gibi bir hastalığın olması, bunların hepsi demir eksikliği olmaksızın da kansızlık yapabilecek olan sebepler. O nedenle demir eksikliği eşittir kansızlık demek değildir. Kansızlık olan kişide tabii ki demir eksikliği olup olmadığının araştırılması gerekiyor. Ancak diğer sebeplerinin de bakılması ve dışlanması da oldukça önemli. Eğer kişinin hemoglobin değerleri kendi yaşı ve cinsiyeti için belirlenmiş standartların altındaysa o zaman kansızlık olduğunu söylüyoruz. Eğer bunun sebebi az önce saydığım diğer sebepler değil demirse işte tam o noktada biz o kişide demir eksikliğine bağlı kansızlık, yani demir eksikliği anemisi olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bir kişide demir eksikliği varsa onda demir eksikliği olma nedenini aslında temelde iki gruba ayırabiliriz. Ya vücuduna giren demir miktarı azalmıştır ya da vücudunun ihtiyacı olan demir miktarı artmıştır. Yani burada bir giren çıkan da bir havuz problemi gibi bir dengesizlik vardır ve bu nedenle de demir eksikliği gözüküyor. Demirin azalmış alımı çoğunlukla beslenmeye dayalı oluyor. Yani bu beslenme çocukların iştahsızlıklarından dolayı az yemesi olabilir, vegan, vejetaryen beslenme olabilir ya da başka sebeplerle işte etin tüketilmemesi, baklagillerin tüketilmemesi gibi sebeplerle vücuda giren miktar az olabilir. Ya da bir emilim sorunu vardır. Aslında vücuda belli bir miktarda demir giriyordur ancak bu yeterli miktarda emilmiyordur. Eğer bir geçirgen bağırsak durumu söz konusuysa demir emilimi azalmış olabilir. Bir ülseratif kolit, Crohn ya da çölyak gibi rahatsızlık varsa bunlar da demir emilimini etkiliyor olabilir. Diğer taraftan kişinin vücudunda daha fazla bir ihtiyaç söz konusu olabilir. Vücudundaki demir kullanımı artmış olabilir. Bunu da özellikle bazı dönemlerde görüyoruz. Örneğin çocuklarda ya da ergenlik döneminde boy uzamasının daha fazla olduğu dönemlerde kişinin demir ihtiyacı artabilir. Diğer bir önemli dönem ise hamilelik. Hamilelikte çünkü annenin bebeğe olan besin öğeleri geçişinden de dolayı demir ihtiyacı daha fazla artıyor. Diğer o artmış kullanım durumuna sebep olacak şey ise kan kaybı olabilir. Bu bağırsakta sızıntılı bir şekilde belli belirsiz bir kanamanın aslında kronik olması durumunda uzun bir süreye yaydığımızda ciddi miktarda kan kaybına sebep olabileceğinden demir eksikliğine de sebep olabilir. Ya da zaten kadınlarda her ay siklus şeklinde zaten gördüğümüz menstruasyon var. O dönemdeki kan kaybı sebebiyle de demir eksikliği gözükebilir ki zaten kadınlarda genellikle demir eksikliği anemisinin en sık sebebi menstruasyon.
Demir eksikliği bulgularından söz edecek olursak, demir eksikliğindeki aslında bulguların hepsi demir eksikliğine bağlı olarak hemoglobin üretiminde azalma olduğundan ve bu hemoglobine bağlı olarak da vücutta aslında yeterli bir şekilde o uç dokulara oksijenin gitmemesinden kaynaklı problemler görüyoruz. Buna bağlı olarak aslında uç noktalara o oksijen gitmeyince ya da kan <laughs> ulaşmayınca örneğin ellerde soğukluk gözüküyor. Özellikle kızların, zaten kadınlarda daha sık gözüküyor demir eksikliği. Dışarı çıktıklarında ellerinin soğuk olması, hemen üşümesi ve o ellerin bir türlü ısınmaması sıklıkla demir eksikliğinden kaynaklanıyor. Ya da aslında yorgunluk yine demir miktarının az olmasından kaynaklanıyor. Çünkü total hemoglobin düzeyi düşük olduğu için bu da vücudun yeterli miktarda oksijenlenmemesine sebep oluyor. Bu da genel anlamda o oksijenli solunuma yeterli oksijen de olmadığı için bir yorgunluk hissine sebep olabiliyor. Onun dışında böyle bir sersemlik hali, odaklanamama, konsantrasyon kaybı gibi durumlar da yaşanabilir. Ya da kişi işte bir iki dakika uzandıktan sonra ayağa kalktığında, özellikle hızlı ayağa kalktığında baş dönmesi çok ciddi şekilde gözükebiliyor. Gözler kararabiliyor. Bunlar da aslında çok basit şeyler gibi gözükmesine rağmen kişinin hayat kalitesini çok ciddi oranda etkileyen şeyler. Ben de bunu yaşadığım için çok rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Yani kişinin ayağa kalkmadan önce yavaş yavaş hareket edeyim, ani hareket etmeyeyim diye düşünmek zorunda olması bile aslında kendisini kısıtlayan bir şey. O yüzden demir eksikliğinin giderilmesi oldukça önemli. Bunun dışında demir eksikliği bulguları arasında yine bu uç noktalara yeterli miktarda kanın gitmemesi, o hemoglobin miktarının eksik olmasından kaynaklı olarak soğuklukla birlikte solukluk da olabilir. Ciltte özellikle göz kapaklarını aşağı indirdiğiniz zaman böyle bir beyazlık, normalden hani o sağlıklı pembeliğin dışında böyle daha bir açık renk gözükebilir ve tabii yine genel anlamda ciltte de diğer noktalarda işte yüzde, elde, kolda da daha solukluk gözükebilir. Bunun yanı sıra demir eksikliğine kaynaklı vücut bu oksijen az olduğu için onu dokulara daha iyi, daha efektif gönderebilmek istediği için bir çarpıntı durumu söz konusu olabilir. Çünkü kalp daha fazla çarparak bu oksijeni o dokulara ulaştırmaya çalışır. Bu çarpıntıya bağlı olarak da kişilerde göğüs ağrısı gözükebilir. Ve bunun dışında da yine bacaklara yeterli miktarda oksijen gitmediği için bazı kramp durumları da yine yaşanabilir. Her demir eksikliği olan kişide görülmemesine rağmen bence çok enteresan bir durum olduğu için bahsetmek istediğim diğer demir eksikliği bulgusu ise Pika sendromu. Pika sendromunda kişi aslında vücudunda demir eksik olduğu için vücut onu sanki demir ihtiyacını karşılayabileceği enteresan kaynaklara yönlendiriyor gibi özetleyebiliriz. Ve bunun sonucunda aslında doğrudan demir kaynaklarından ziyade bir şekilde iştah algısını bozduğu için kişi farklı şeylere karşı kendisini yemekten alıkoyamadığı bir durum içerisinde buluyor. Ve bu yemekten alıkoyamadığı şeyler Kurşun kalem ucu olabilir. Toprak, kil, kiremit olabilir. Özellikle böyle bazı çocuklarda toprak yediklerini belki görmüşsünüzdür. Onlarda özellikle demir eksikliği olup olmadığına bakılması oldukça önemli. Ya da kuru kahve ve kahve telvesinin yenmesi de yine Pika sendromunda gözüken şeylerden. Özellikle kadınlarda bu kahve telvesini yeme azımsanmayacak sıklıkta gözüküyor. Bu kadınların da yine aynı şekilde demir eksikliği yönünden incelenmesi gerekli. Buz yenmesi de yine Pika sendromunda görülebilecek olan şeylerden bir diğeri. Bugünkü videomuzun aslında sonuna geldik. Ancak bu demir konusu şimdilik burada bitmiyor. Bugün genel olarak demirin neden önemli olduğundan, nasıl önemli olduğundan, vücudumuza neler için kullanıldığından ve demir eksikliği olduğunda neler gözüktüğünden bahsettik. Şimdi bu demir eksikliğinin birazcık daha laboratuvar kısmına geçeceğiz bir sonraki videoda. Hangi durumlarda demir eksikliği var, hangi durumlarda demir eksikliğine bağlı kansızlık var, demir eksikliği anemisi var diyoruz. Bunlara bakacağız. Bu laboratuvar değerlerinden konuşacağız. Ve eğer demir eksikliğine bağlı anemi, kansızlık varsa o durumda neler yapmak gerekiyor, nasıl bir takviye kullanmak gerekiyor, beslenme şeklimizde nasıl değişiklikler yapmak gerekiyor, bunlardan bahsedeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.